Gecenin sabaha yakın sessizliğinde Suretin bir kurşun sancısı gibi Düşüyor bedenime İçimden geçiyorsun en aşk halinde Geçerken tut nefesini Deli deli vurmasın nefesime Allah pamuğu gibi Dağıtmasın beni yine Ah sevgili Aklıma bu kadar ağrılı gelmesen ne olur Ne ismim kalıyor ...ne mahlasım... ...ne anlamım oluyor... ...ne cürümüm... ...say ki ben Yusuf gözlerinin meftunuyum... ...aşkın unutulmuş mealiyim... ...mühünü kırdığım dudaklarımla bile... ...sana kendimi anlatamıyorum... ...kifayetsizliğin... ...cinnetindeyim... Ah sevgili... ...bir kere kavuşsaydık şeriattan taş düşmezdi. Dünya birden yıkılmazdı. Hani da bir kere eğilip baksaydı eteklerine yurt edinmiş mor menekşeye, dağlığından hiçbir şey kaybetmezdi. Gelseydin zamansız gülüşlerime bir kılıf bulacaktım. Rüzgarın ardına takılıp gelen kokunu yanı başımda duyacaktım. Züleyha hallerime bir isim bulacaktım. Ve bu hikayenin sonuna hicran yazmayacaktım. Ah sevgili. Eşkalin bilinmesin diye mi gelmedin? Oysa ben bir koma halinde, sen nöbetinde, gece eyleminde adını bütün duvarlara yazmıştım. Bakışlarını çizmiştim İstanbul'un göğe en yakın tepesine. Ve gülüşünü iliştirmiştim. Aklı güvercinin maviye çalan perçemine. Şimdilerde bir lanetin uğultusuna öykünüyor ruhum. Yine de gecenin kara gözlerine sığınıp... ...seni düşünüyorum. Seni. Ah sevgili. Seni düşünmek... ...benim için bir mahkum düşü gibi. Gökyüzünü kucaklıyorum... ...bileklerimdeki zincirlere aldırmadan... Şizofren bir eylem girişimi, Teorileri yadırgamadan, Bir eşkıya yemini, Ardıma dönüp bakmadan, Öyle derin düşünüyorum seni, Her lahza bıkmadan, Usanmadan, Ah sevgide, Sen hayatımın göldüren siması, Ve aşka ram olduğum, İtiraf beyanısım. İşte bu yüzden düşlerimi, düşüncelerimi mahrum etmedim senden. Çünkü bugüne kadar hiç kimse gamzelerinde çiçek yetiştirememişti senin gibi. Belki de bendeki bir hata ya da hastalıktı ölümü miracına vurulmaktı belki. Ama anla, kıramadım kalbimi. Sevmeye yeltenen yerlerimden alamadım seni. Uyandırılmış bir yüreğin, aşka üryanlığı, bir ihtilal gibi hüküm sürerken, A harfinde kıvrılıp, pusu bekleyen ayrılığı kim görebilirdi ki? Şimdi içimde lanetkar bir çığırtkan, ayrılığı ispiyonluyor durmadan sesi şah damarıma ulaşıyor. Yine de ellerindeki sıcaklığın ayaza meydan okuyor. Kirpine dolu düşen bu şehirde üşüyen yanlarımı ısıtıyor. Gözlerin hala iç denizlerimi dalgalandırıyor. Ve aşkın Yasemin kokan ağzı ahrazlıklara rağmen yedi düvele gözlerini anlatıyor. sevgili Avluma düşen sabah Ellerinde hasreti getirdi Bak Belki de güneş doğarken Gökyüzü sırf bu yüzden kızarıyor Gökyüzü utanırken Ayrılık hizapsız Cüretkar bir renge bürünüp kırgınlığımla alay ediyor Biliyorum Artık gülemem bundan sonra Daha şimdiden ömrüm Kan kaybediyor. Ve tam sevmeye başlayan yanlarımda aynalar kırılıyor. Aşk utanıyor aczi uğrayan bahardan. bir başka bahara diyor, bir başka yüreğe. Ah sevgide. Hadi son kez bakışlarını sar ruhuma. Söz ver. Yılda bir kez beni hatırlayacağını, yâdet denize her baktığında inan, inan kırgın diyelim sana. Şimdi yüreğinden yüreğime bir el salla, gidiyorum sevgili, gidiyorum. Hadi beni uğurla, hadi. Thank you